Gençler, bağıl bileşik hareket konusunun altıncı testindeyiz. Devam ediyoruz. Yere göre hızı iki V olan yürüyen merdiven ile ters yönde hareket eden bir adamın yürüyen merdivene göre hızı beş V'dir. Buna göre adamın yere göre hızının büyüklüğü kaç V'dir? Şimdi gençler, yürüyen merdiven aşağıya doğru iki V hızı ile hareket ederken adam yürüyen merdivenin üzerinde ve yürüyen merdivenle ters yönde beş V hızıyla hareket ediyor. Eğer adamın yukarıya doğru hızı iki V olsaydı yürüyen merdivene göre adam olduğu yerde koşu bandı üzerinde yürüyor gibi dışarıdan görünecekti. Ama e, yürüyen merdivenden daha büyük bir hızla ters yönde yürüdüğü için adamın yere göre hızı üç V olacak ve dışarıdan bakan bir gözlemci adamın hızını yere göre yukarı yönde üç V olarak görecek. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı C şıkkı olarak alınacak. Evet, bir sonraki sorumuz. Şekildeki yürüyen merdivenin yere göre sabit hızı ve yürüyen merdiven ile aynı yönde hareket eden Berk'in yürüyen merdivene göre hızı iki V'dir. Buna göre Berk yerde durmakta olan Mustafa'nın hareket yönünü ve hızının büyüklüğünü kaç V olarak görür? Şimdi gençler, yürüyen merdiven yukarıya doğru V hızıyla hareket ederken üzerindeki Berk de yürüyen merdivenle aynı yönde hareket ederse dışarıdan bakan bir gözlemci Berk'in hareketini yukarıya doğru üç V olarak görür. Dolayısıyla Berk'in hızı yere göre yukarı yönde üç V, Mustafa'nın hızı ise sıfır çünkü Mustafa duruyor. Buna göre V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci bağıntısına göre. Şimdi bir nokta seçeceğiz ve buraya önce gözlemci kim, gözlenen kim onları belirleyelim. Berk gözlemci, Mustafa da gözlenen. Peki Mustafa'nın hızı nedir? Sıfır. O zaman belirlemiş olduğumuz başlangıç noktasına gözlenenin hızını ekledik ki sıfır. Dolayısıyla nokta olarak orada kaldı. Berk'in, gözlemci olan Berk'in hızının e, büyüklüğünü ise ters yönde buraya ekliyoruz. Dolayısıyla gözlemciyi buraya bağıntıya göre yönünü ters çevirecek şekilde ekledik. O zaman ortak başlangıç noktamızı ortak bitiş noktamıza birleştiren bu vektör Bağıl hızı verecek ki bağıl hız da zaten burada gördüğünüz gibi Berk'in yere göre hızının ters yönünde çıkıyor ki o da üç V. O zaman Berk Mustafa'nın hızını kendi hareketine ters yönde ve üç V ile hareket ediyormuş gibi görecek. Cevabımız D şıkkı olarak alınacak. Doğrusal bir yolda ve güney yönünde on metre bölü saniye hızla hareket eden K aracındaki gözlemci aynı doğrultuda hareket eden L aracını kuzey yönünde beş V hızıyla hareket ediyor görüyor. Buna göre L aracının hareket yönü ve hızının büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi gençler önce K'daki, K aracındaki kişi gözlemci ve L aracının ise bize gördüğümüz gibi kuzey yönde beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor dediğine göre bunun hızı bağıl olarak soruda bize verilmiş. Buna göre V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Artık ezberledik bu bağıntıyı, değil mi? Bu bağıntıya göre o zaman biz soruyu çözmeye çalışacağız. Şimdi burada bize neyi soruyor? Gözlenen L aracının hızı soruluyor. O zaman bağıntıya göre gözlemciyi eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman V gözlemci ile V bağıl hızı vektörel olarak topladığımız zaman biz V gözlenen sonucuna ulaşmamız gerekiyor. O zaman gördüğümüz gibi gözlemcinin hızı aşağı doğru kaçtı? on metre bölü saniye idi. Daha sonra biz bunun ucuna kuzey yönünde beş metre bölü saniyeyi, e, pardon, kuzey yönünde hareket ediyordu. Evet, bunun ucuna beş metre bölü saniye hızı yukarıya doğru ekliyoruz bağıl hızı ve ortak başlangıç noktasını ortak bitiş noktasına birleştirdiğimiz zaman gözlenenin, e, gözlem yapanın e, hızını bulmuş oluyoruz. Yani L aracının hızını bulmuş oluyoruz. Burada gözlenen çıkacak bu da. Onun hızı da aşağı yönde beş metre bölü saniye olarak bulunuyor. Buna göre bizim doğru cevabımız L aracının hareket yönü aşağı yönde beş metre bölü saniye olacak. Cevabımız E şıkkı. Evet. Bir sonraki sorumuz. Aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur?
Bir referans sistemine göre hareketsiz olan bir cisim başka bir referans sistemine göre hareketsiz olamaz. Mesela bir hareketli alalım. Hızı beş metre bölü saniye olsun. Başka bir hareketli de aynı yönde beş metre bölü saniye hızla hareket ederse gördüğümüz gibi birbirlerinin hareketini sıfır olmak, e, sıfır olarak görmektedir. Çünkü ikisi de aynı yönde hareket etmektedir. Peki başka bir referans sistemi alalım. O kişi de beş metre bölü saniye hızla hareket etmiş olsun. O zaman o da aynı gözlenen kişinin hareketini ne olarak görür ya da cismin hareketini sıfır olarak görür. Dolayısıyla bu birinci ifademiz e, yanlış olarak alınacak. Bir referans sistemine göre hızı sıfır olanın başka bir referans sistemindeki kişiye göre de hareketi sıfır olabilir. Sabit hızlarla zıt yönlerde hareket eden gözlemciler birbirlerine eşit hızlarla hareket ediyor görür. Şimdi gençler, biri dört metre bölü saniye hızla hareket ederken diğeri de beş metre bölü saniye hızla hareket etmiş olsun. Biri K, biri L. K'dan L'ye bakan L'yi dokuz metre bölü saniye hızla hareket ediyor görürken sola doğru, L'den K'ya bakan da onu sağa doğru dokuz metre bölü saniye hızla hareket ediyor görür. Demek ki ikisinin birbirine bağıl hızla görme hız büyüklükleri eşittir. Ama yönleri nedir gördüğünüz gibi zıttır. O zaman bunların hız büyüklükleri eşitken hızları eşit değildir. Dolayısıyla burada da eşit hızlarla hareket ediyor görüyor demiş. Eşit hız büyüklükleriyle görüyor deseydi doğru olacaktı. Sonuçta bu bir vektörel büyüklük olduğu için eşit hızlarla hareket ediyor görür kavramı yanlış olur. Bir hareketin herhangi bir referans sistemindeki gözlemciye göre hareketine bağıl hareket denir ki biri yirmi metre bölü saniye hızla hareket ediyor. Mesela K, L de beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor. L'den K'ya bakan K'yı on beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor ki biz bu hız büyüklüğünü neyle ifade ediyorduk? Bağıl hız kavramıyla. O zaman bizim C şıkkımız doğru cevap olacak. Aynı yönde farklı hızlarla hareket eden iki araç arasındaki uzaklık daima sabit kalır. Şimdi iki tane hareketli olacak. İşte K ile L'yi alalım. Biri yirmi metre bölü saniye hızla, biri beş metre bölü saniye hızla hareket ediyor olsun ve ikisi yan yana olsun. Zamanla K'nın hızı L'nin hızından daha büyük olduğu için aralarındaki uzaklık ne olur gençler? Artar. Dolayısıyla bunlar birbirlerini Aralarındaki uzaklığı sabit görmezler. Aralarındaki uzaklığı artıyor olarak görürler. D şıkkımız da yanlış olacak. E. Bir hareketin herhangi bir referans sistemindeki gözlemciye göre hızına sabit hızlı hareket denir denmiş. Şimdi bir gözlemcimiz yirmi metre bölü saniye hızla hareket ederken başka bir gözlemcimiz hızını zamanla arttıran, yani düzgün hızla hareket yapıyor olsun. O zaman K ve L, L'dekinin de hızı mesela on metre bölü saniye olsun ama hızını zamanla arttırıyor olsun. Eğer L hareketinin hızı zamanla artıyorsa L'den bakan kişi K'nın hareketini de sabit hızlı değil değişken hızlı olarak görür. O zaman bunun hızına sabit hızlı hareket diyemeyiz. E şıkkımız da yanlış olacak. Doğrusal bir yolda ve batı yönünde sabit on metre bölü saniye hızla hareket eden ara, araçtan araca göre ters yönde on beş metre bölü saniye hızla bir cisim yatay olarak atılıyor. Buna göre araç ile aynı doğrultuda hareket eden araç dışındaki bir çocuğun cismi duruyor görebilmesi için çocuğun hareket yönü ve hızının büyüklüğü aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi gençler, araç eğer duruyor olsaydı, yani hızı on metre bölü saniye olmasaydı, aracın üzerindeki bir kişi topu on beş metre bölü saniye hızla atsaydı o zaman topun yere göre hızı kaç olacaktı? on beş metre bölü saniye. Ama araç hareket ederken aynı cismi atarsa artık bu cismin, topun yere göre hızı on beş metre bölü saniye olmaz. Sola doğru on metre bölü saniye hızla giden aracın içerisinden on beş metre bölü saniye hızla zıt yönde atılan cismin yere göre hızı sağa doğru beş metre bölü saniye olarak gerçekleşir. Dolayısıyla sağa doğru beş metre bölü saniye hızla atılıyormuş gibi olan cismin dışarıdan bakan bir gözlemci tarafından duruyor olarak görülebilmesi için dışarıda hareket eden o çocuğun da hızının e, topun yere göre hızına eşit büyüklükteki bir hızla hareket etmesi gerekir. O zaman çocuğun da yere göre hızının kaç olması gerekir? beş metre bölü saniye. O zaman cevabımız A şıkkı olarak bu soruda alınacaktır. Evet gençler. Doğrusal bir yolda ve aynı yönde V K, V L ve V M hızlarıyla hareket eden motosikletleri üç sürücüden L sürücüsü K motorunu uzaklaşıyor, M motorunu ise yaklaşıyor görmektedir. Buna göre K L M motorların yere göre V K, V L ve V M e, arasındaki büyüklük ilişkisi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi gençler şurada L hareketlisi var. Onun önünde M hareketlisi var ve e, K'nın arkasında da K, e, L'nin arkasında da K hareketlisi var. Şimdi L sürücüsü K motorunu uzaklaşıyor görebilmesi için aralarındaki uzaklığın zamanla artması gerekir. Buna göre L'nin hızının K'nın hızından daha büyük olması gerekir. Buna göre V L'nin hızı V K'nın hızından büyük olmalıdır. Şimdi L ile M'nin arasındaki uzaklığın da e, yani L, M yaklaşıyor görebilmesi için o zaman L'nin hızının da bu sefer M'nin hızından büyük olması gerekir. Dolayısıyla V L büyüktür V M şeklinde de bunu yazmamız gerekecek. Ama K'nın hızı M'nin hızından büyük mü küçük mü onunla ilgili bize hiçbir bilgi verilmediği için o zaman burada şu olasılıklar ortaya çıkıyor. V L büyüktür, V M büyüktür, V K olabilir. V L büyüktür, V K büyüktür, V M olabilir veya V L büyüktür, V K eşittir V M hız büyüklük sıralamalarını yazabiliriz. Yani bu üçünün sıralaması da doğru olacaktır. Bunlardan hangisi şıklarda verilmişse o zaman onu doğru olarak alacağız ki A şıkkına bakalım. V K, V L, V M böyle bir olasılık yok. Üçünün hızlarının büyüklüklerinin eşit olma şansı yok. C şıkkı doğru değil. D şıkkında da L'nin hızı M'nin hızından büyük olacaktı. O zaman geriye tek olasılık kaldı. V L büyüktür, V K büyüktür, V M olasılığımız olduğu için doğru cevabımız E şıkkı olarak alınacak. Evet gençler, diğer sorumuz. Bir alışveriş merkezinde sabit büyüklükteki hızlarla hareket eden K ve L asansörleri aynı konumda iken hızı yukarı yönde V olan K asansöründen L asansörüne bakan gözlemci L asansörün hızını iki V olarak görüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi K asansörümüzün yukarıya doğru hızı V olarak verilmiş. K'dan L'ye bakan da L asansörünün hızını iki V olarak görüyor. Şimdi gençler L asansörünün hızını iki V olarak görüyor demiş. Buna göre bizim burada neye bakmamız gerekecek? Bu L'ymiş, bu K, hızının hızını iki V. Yani sonuçta pozitif iki V gördüğüne göre demek ki onu yukarıya doğru iki V hızıyla hareket ediyormuş gibi görecek. İkisinin hız büyüklüğünde artı olarak alıyoruz. K burada neydi? Gözlemci.
L gözlenen ama buradaki artı iki V, V bağıl olarak soruda vermiş. Çünkü yukarıya doğru iki V hızıyla gidiyormuş gibi görüyor diyor soruda bize. O zaman V bağıl eşittir V gözlenen eksi V gözlemci. Vektörel işlemine göre bir başlangıç noktası seçeceğiz. Ama bize burada gözleneni sorduğu için gözlemci eşitliği diğer tarafına attığımız zaman V bağıl artı V gözlemci bize neyi verecek? Vektör olarak topladığımızda V gözleneni verecek. Buna göre e, başlangıç noktasını biraz daha aşağıda alayım ben. Çünkü orası yetmeyecektir. Şöyle bir başlangıç noktası seçtik. Buraya V bağlı ekledik. V bağlı yukarı doğru iki V idi. Ve bunun ucuna ne ekleyeceğiz vektör olarak? Gözlemcinin hızını, yani V'yi ekleyeceğiz. Dolayısıyla L asansörün hızı yukarıya doğru üç V olarak, yani gözlerin hızı yukarıya doğru üç V olarak bulunacak. Buna göre asansörler aynı yönde hareket etmektedir ifademiz doğru olacak. L asansörün hızının büyüklüğü üç V'dir ifadesi de doğru. üç. Asansörler zıt yönlerde hareket etmektedir. İkisinin de aynı yönde hareket ettiğini bulmuş olduk. Üçüncü ifademiz yanlış olup doğru cevabımız B şıkkı olarak alınacak. Evet gençler, bir sonraki sorumuz. Bir referans sistemine göre hareketsiz görünen bir cisim başka bir referans sistemine göre hareketli olabilir bilgisini veren öğretmen bu görüşünü doğrulayabilmek için aşağıdakilerden hangisini örnek olarak gösterebilir? Şimdi gençler A şıkkına bakalım. Üçünün hızı da birbirinden farklı. O zaman birini duruyor görecek ama birini hareketli hareket ediyor görecek. Burada hız büyüklükleri farklı olan iki araç ve bisikletlilerden birinin diğerini duruyor görme şansı yok. O zaman bu A şıkkındaki hareketleri örnek olarak gösteremeyiz. Şimdi diğer B şıkkına bakalım. B şıkkında sağa doğru V hızıyla hareket eden araç ile bisikletli ikisinin de hızı birbirine eşit. O zaman bunlar birbirlerini duruyor görürler. Yani bisiklet aracı veya araç bisikleti duruyor olarak görür. Peki bunlara zıt yönde hareket eden iki V aracına bisikletli baktığında aracın hızını ters yönde üç V olarak görüyor. Yani bisikletli referans sistemine göre başka bir aracı duruyor görürken diğer aracı hareket ediyor görür. O zaman bizim bu cümlenin doğrulandığını B şıkkında görebiliyoruz. O zaman doğru cevap B şıkkı olacak. Biz ama diğer şıkları yine inceleyelim.
Gördüğümüz gibi hız büyüklükleri V olan bisikletli ve araç zıt yönlerde hareket ettikleri için birbirlerini duruyor göremezler. Onun haricinde V iki V'yi, yani V hızıyla hareket eden araç iki V hızıyla hareket edeni veya iki V hızıyla hareket eden araç V hızıyla hareket eden aracı duruyor göremez. O zaman bu C şıkkında hiçbiri birbirini duruyor olarak göremez. O zaman C şıkkını zaten alamıyoruz. D şıkkına baktığımızda aynı yönde hareket eden V ve iki V hareketleri birbirini duruyor göremez. Veya iki V hızıyla ters yönde bu e, kırmızı ve bisikletliye göre iki V hızıyla hareket eden, sola doğru hareket eden aracın içindeki gözlemci bunları tekrar duruyor olarak göremez. Dolayısıyla D şıkkımız da yanlış. E şıkkına bakalım. V hızla, hız büyüklükleriyle hareket eden araçlar zıt yönlerde hareket ettikleri için birbirlerini duruyor göremezler. E, bisikletin hızı da iki V. Yine bu diğer araçlardan bakan gözlemciler tarafından duruyor olarak görülemeyeceği için biz E şıkkımızda alamıyoruz. Doğru cevabımız E. Evet gençler, bu soruyla beraber altıncı testimizi tamamlamış oluyoruz. yedinci testte görüşmek üzere.